Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız kalemlerimizi, defterlerimizi çıkaralım. Dersimize başlayalım. Bakalım bugün birlikte neler öğreneceğiz? Bugün sizlerle afiş, broşür ve ilanı öğreneceğiz. Hazır mıyız? Haydi o zaman. Şimdi gelin birlikte resme bakalım. Neler görüyoruz? Bir okul var değil mi? Evet, iki kişi var okulun önünde. Hasan ve okul müdürü. Bakalım ne konuşuyorlar? Hasan diyor ki, günaydın Ahmet Bey. Ne diyor? Günaydın Ahmet Bey. Okul müdürü Ahmet Bey de, günaydın Hasan Bey, nasılsınız diyor. Ne dediler? Günaydın Ahmet Bey. Günaydın Hasan Bey, nasılsınız dedi, değil mi? Hasan Bey, teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız diye sordu. Okul müdürü Ahmet Bey, ben de iyiyim, teşekkür ederim diyor. Ahmet Bey, Hasan Bey'le konuşmaya devam ediyor. Diyor ki, Hasan Bey, sizinle bir konuda konuşmak istiyorum. Ne diyor? Hasan Bey, sizinle bir konuda konuşmak istiyorum. Hasan Bey diyor ki, tabii ki Ahmet Bey, buyurun sizi dinliyorum. Ne diyor? Tabii ki Ahmet Bey, buyurun sizi dinliyorum diyor. Bakalım ne diyecek Ahmet Bey, dinleyelim mi? Hadi bakalım. Diyor ki, biliyorsunuz Nisan ayındayız. Nisan ayında İstanbul'da lale şenlikleri var. İstanbul'a bir okul gezisi planlayabilir misiniz? Ne diyor? Bir kere daha okuyalım. Dikkatlice dinleyin. Diyor ki Ahmet Bey, okul müdürü Ahmet Bey Hasan Bey'e. Biliyorsunuz Nisan ayındayız. Tamam, Nisan ayındalar. Sonra devam ediyor. Nisan ayında İstanbul'da lale şenlikleri var. Ne varmış Nisan ayında İstanbul'da? Lale şenlikleri. İstanbul'a bir okul gezisi planlayabilir misiniz? Ne diyor? İstanbul'a bir okul gezisi planlayabilir misiniz?
Şimdi bakalım Hasan Bey ne diyor? Diyor ki, Ahmet Bey, bu çok güzel bir fikir. Tabii ki bir gezi planlayabiliriz. Ne diyor? Ahmet Bey, bu çok güzel bir fikir. Tabii ki bir gezi planlayabiliriz. Önce gezi kulübü ile toplantı yapıyoruz. Sonra da gezi planımızı hazırlıyoruz. Ne diyor? Önce gezi kulübü ile toplantı yapıyoruz. Sonra da gezi planımızı hazırlıyoruz. Ne yapıyorlarmış? Önce bir toplantı yapıyorlar. Evet, geziyi planlamak için. Daha sonra da gezi planını hazırlıyorlar. Şimdi gördük Hasan Bey sınıfa geldi, değil mi? Evet, Hasan Bey'in sınıfındayız. Kimler var? Fatih, Duygu, Ayşe, Aykut, Özge, Oğuzhan. Öğrenciler de burada. Ne yazıyor? Gezi Tanıtma ve Turizm Kulübü yazıyor. Gezi Tanıtma ve Turizm Kulübü. Bir kulüp toplantısı yapıyorlar, değil mi? Evet, bakalım ne konuşuyorlar? Ne diyor öğretmen? Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim diyor çocuklar. Hasan Bey diyor ki, bir okul gezisi düzenlemek istiyoruz. Bu nedenle sizinle gezi planı yapmamız gerekiyor. Ne diyor? Bir okul gezisi düzenlemek istiyoruz. Bu nedenle sizinle gezi planı yapmamız gerekiyor. Şimdi bir gezi planı yapıyorlar, değil mi? Fatih soruyor. Nereye gidiyoruz öğretmenim? Ne diyor? Nereye gidiyoruz öğretmenim? Hasan öğretmen cevap veriyor. İstanbul'a gidiyoruz Fatih. Ne diyor? İstanbul'a gidiyoruz Fatih. Özge soruyor. Gezi ne zaman öğretmenim? Ne diyor? Gezi ne zaman öğretmenim? Hasan öğretmen cevap veriyor. Gezi yirmi Nisan'da. Gezi yirmi Nisan'da. on beş dakika sonra. on beş dakika sonrasında bakalım neler olmuş. Az önce konuşuyorlardı. on beş dakika geçti. Bakalım şimdi ne konuşuyorlar?
Hasan öğretmen diyor ki, çocuklar gezi planını yaptık. Şimdi de okul gezisi için afiş ve broşür hazırlayalım. Ne diyor? Gezi planımızı yaptık. Şimdi ne diyor? Şimdi de okul gezisi için afiş ve broşür hazırlayalım diyor. Hmm, neymiş bakalım bu afiş ve broşür? Duygu da merak ediyor, diyor ki, afiş ne demek öğretmenim? Soru soruyor, afiş ne demek öğretmenim? Hasan öğretmen cevap veriyor. Afiş resimli duvar ilanı demek. Afiş resimli duvar ilanı demek. Afişi duyuru veya tanıtım yapmak için hazırlıyoruz. Ne için hazırlıyormuşuz afişi? Duyuru veya tanıtım yapmak için hazırlıyormuşuz. Şimdi İstanbul'a gezi düzenliyoruz değil mi? O zaman bunun için bir afiş hazırlayalım. Afişte neler olur? Hep birlikte bakacağız. Şimdi Hasan öğretmen diyor ki, bakın bu bir afiş. Peki bakalım afişte neler var? Etkinlik sahibi. Gelin birlikte bakalım ne yazıyor? Sevgi İlkokulu. Bu etkinliği düzenleyen kim? Sevgi İlkokulu. Sonra devam ediyor. Etkinliğin konusu. Bir etkinlik konusu lazım değil mi? Evet. Sokak hayvanlarını unutma kampanyası. Neymiş etkinliğin konusu? Sokak hayvanlarını unutma kampanyası. Konu ile ilgili resim. Afiş dikkat çekmeli. Ne yapıyoruz? Konu ile ilgili resim koyuyoruz. Peki başka bir slogan lazım. Diyor ki onların mamaya ve suya ihtiyacı var. Dostlarını yalnız bırakma. Bu bir slogan. Karşıya mesajımızı yazıyoruz. Peki sonra yer, tarih ve saat. Hatırlıyor musun? Davetiyede de vardı bunlar. Bunlar bilgi vermek amaçlı değil mi? Evet, yer, tarih ve saat. Etkinlik nerede yapılıyor? Ne zaman yapılıyor? Saat kaçta yapılıyor? Bunları da afişimize yazıyoruz. Şimdi az önce anlattım afişi. Biraz hatırlıyor musun? Hemen tekrar edelim sıcağı sıcağına. Cevapla. Soru ne diyor? Afişin konusu ne? Afişin Konusu ne? Ne dedik? Burası etkinliğin sahibi. Hemen altında bir konu lazım değil mi? Evet, o zaman afişin konusu sokak hayvanlarını unutma kampanyası. Sokak hayvanlarını unutma kampanyası. Oğuzhan cevap verdi az önce. Ne diyor Hasan öğretmen? Aferin Oğuzhan diyor. Şimdi öğretmen bir soru daha soruyor. Diyor ki etkinlik nerede? Ne soruyor? Etkinlik nerede? Hemen bak bakalım, burada yer, tarih ve saat var. Etkinlik nerede sorusunu için nereye bakıyoruz? Yere bakıyoruz değil mi? Nerede? Sevgi Okulu'nda, okul bahçesinde, okulun bahçesinde sanırım. Hadi bir bakalım ne diyor? Etkinlik okul bahçesinde. Etkinlik okul bahçesinde. Aferin Duygu. Buna da Duygu cevap verdi. Bir soru daha. Etkinlik ne zaman? Hemen afişe bak. Etkinlik ne zaman? Etkinlik yirmi yedi Nisan Pazartesi saat onda. Etkinlik ne zamanmış? yirmi yedi Nisan, hemen tarihe ve saate bak. yirmi yedi Nisan Pazartesi saat onda. Aferin Ayşe. Şimdi devam ediyor Hasan öğretmen. Burada bir broşür var. Ne var? Bir broşür var. Birazdan yakından inceleyeceğiz. Hadi bakalım devam edelim. Hasan öğretmen diyor ki, şimdi de broşür hazırlıyoruz. Ne diyor? Şimdi de broşür hazırlıyoruz. Oğuzhan soruyor. Broşür ne öğretmenim? Ne diyor? Broşür ne öğretmenim? Hasan öğretmen cevap veriyor. Broşür tanıtım kitapçığı demek. Bakın bu bir broşür. Neymiş broşür? Tanıtım kitapçığı. Daha kitap gibi. Afiş tek bir sayfaydı değil mi? Evet, bu kitap gibi. Tamam, devam ediyorum. Broşürde neler var? Hadi birlikte inceleyelim. Önce görselleri görüyoruz. Neler var? Burada resimler, görseller var. Peki sonra?
Broşürün konusu var. Afişin de konusu vardı değil mi? Evet, broşürün de konusu var. Diyor ki, yaz okulları. Broşürümüz yaz okullarıyla ilgili. Resimleri görüyorsun. Hemen altında ne yazıyor? Yaz tatilinde okulumuzda çeşitli kurslar açılıyor. Tüm öğrencilerimiz bu kurslara davetli. Ne diyor? Yaz tatilinde okulumuzda çeşitli kurslar açılıyor. Tüm öğrencilerimiz bu kurslara davetli. Peki ne zaman bu davetli olduğumuz kurslar? Hemen bakalım. Kurs günleri salı ve cuma. Ne diyor? Etkinliğin zamanı. Bunu bilmeliyiz değil mi? Evet. Peki başka? Bir de kurs tarihleri yazıyor. yirmi Haziran'la on Ağustos arası. yirmi Haziran'dan on Ağustos'a kadar var. Ne diyor? Etkinlik hakkında bilgiler. Hemen bakalım. Açılacak kurslar. Türkçe, zeka oyunları, resim ve voleybol. Bu kurslar açılacak değil mi? Evet, şimdi açılacak kurslarla ilgili bir broşür inceledik. Neleri gördük? Resimleri, broşürün konusunu gördük. Evet, başka? Günlerini, tarihini, başka hangi kurslar açılacak? Bunu gördük. Gitmek istiyorsak broşürü alıp inceliyoruz ve bilgi ediniyoruz. Çok güzel. Hemen sorulara geçelim. Broşürün konusu ne? Az önce inceledin. Broşürün konusu ne? Broşürün konusu yaz kursları. Broşürün konusu yaz kursları. Aferin Oğuzhan. Kurslar hangi günlerde yapılıyor? Kurslar hangi günlerde yapılıyor? Hemen bakalım. Kurslar salı ve cuma günleri yapılıyor. Kurslar salı ve cuma günleri yapılıyor. Aferin Özge. Şimdi hemen bakalım. Burada bir ilan var. Evet, devam ediyorum. Diyor ki Hasan öğretmen, işte bu da ilan. Bir ilan görüyorsun. Ne diyor? Satılık araba. Bir araba satılıyor. Bununla ilgili duyuru, ilan verilmiş. Hemen bakıyoruz. İlanda neler var? İlanın konusu ne? Satılık araba.
Peki bakalım ilan hakkında bilgilere. Arabanın modeli, özellikleri yazıyor. Bir de fiyatı yazıyor değil mi? Evet. Peki başka? Bir görsel var. Evet, bir araba görseli var. Hangi araba satılık görüyorsun. Başka ne var? İletişim bilgileri var. Bu ilanı gördün. Peki nereye soracaksın? İlanda gördüğün şeyi almak istiyorsun. Nereye soracaksın? İşte iletişim bilgileri burada. Şimdi soralım. İlana göre ne satılıyor? Hemen bak. Ne görüyorsun? Araba değil mi? İlana göre araba satılıyor. Aferin Özge. Peki ilana göre arabanın rengi ne? Hemen bak. İlana göre arabanın rengi mavi değil mi? Renkleri biliyorsun. Aferin. Mert bildi bunu da. Şimdi devam ediyoruz. Hasan öğretmen diyor ki afiş, broşür ve ilanı öğrendik. Şimdi okul gezisi için afiş ve broşür hazırlayalım. Hemen bakalım. Akşemseddin İlkokulu. Okul gezisi. Nereye? İstanbul'a. Ne diyor? İstanbul'u geziyorum, öğreniyorum. Sloganımız bu. Gezilecek yerler Kız Kulesi, Sultanahmet Camisi ve Galata Kulesi. Tarih yirmi Nisan iki bin yirmi bir. Saat onda. Ne diyor? Küçük bir not yazmış. Öğrenciler velileriyle katılabilmektedir. Anne babayla katılacağız yani. Tamam, çok güzel. Gördük değil mi afişimiz? Az önce de yaptık. Evet, afişi etkinliği hazırlayanın sahibi Akşemseddin İlkokulu, konusu okul gezisi, çok güzel. Sloganımız bilgiler ve ne var? Tarih var, evet. Öğretmen diyor ki afiş çok güzel oldu. Ellerinize sağlık çocuklar. Diyor ki haydi çocuklar şimdi de broşür hazırlayalım. Broşürü de hazırladılar değil mi? Hemen bakalım. Okul gezisi broşürümüzü görüyorsun. İstanbul'a gidiyoruz. Resimler var. Evet. Ne diyor? Gezi için görevli öğretmene kayıt yaptırın diyor broşürde bilgi veriyor. Gezilecek yerler var. Evet. Kız Kulesi, Sultanahmet Camisi, Galata Kulesi. Başka? Bilgi veriyor değil mi bu geziyle ilgili geniş bir bilgi? İstanbul'da her yıl lale şenlikleri yapılıyor. Bu şenliklere Türkiye'den ve dünyadan insanlar geliyor. Gezi ücreti yüz lira diyor ve gezi tarihi var mı? yirmi Nisan iki bin yirmi bir. Broşürümüz de hazır.
Evet, şimdi neredeyiz? Okul bahçesindeyiz. Çok güzel. Görüyorsunuz ilanımız, afişimiz ve broşürümüz hazır. Bakalım ne söylüyorlar? Hasan öğretmen diyor ki, sevgili öğrenciler, bir okul gezisi düzenliyoruz. Gezi ile ilgili bilgileri afiş ve broşürden inceleyebilirsiniz. Afiş ve broşürden inceleyebilirsiniz diyor gezi ile ilgili bilgileri. Ne yapıyoruz? Feray burada ne yapıyor? Broşürleri mi dağıtıyor? Evet, burada ne var? Afişi okul panosuna asmışlar. Evet, görüyorsun. Burada da broşür asılı. Çok güzel. Öğretmen ne diyor? Feray, bana da broşür verebilir misin? Feray, bana da broşür verebilir misin? Tabii ki öğretmenim. Buyurun diyor Feray. Teşekkür ederim Feray diyor öğretmen. Rica ederim öğretmenim. Sonra burada bir çocuk var. Arkadaşına soru soruyor. Diyor ki Murat, afişi gördün mü? Ne diyor? Murat, afişi gördün mü? Evet Saadet, ben de onu inceliyorum. Ne diyor? Evet Saadet, ben de onu inceliyorum. Afişi inceliyor. Hemen bakıyoruz, okul ilan panomuz burada. Saadet ve Murat konuşuyorlar. Saadet diyor ki, geziye katılmak istiyor musun? Murat ne diyor? Evet, İstanbul gezisine katılmak istiyorum. Sen geziye katılmak istiyor musun? Saadet ne diyor? Evet, ben de geziye katılmak istiyorum. Hemen bakıyoruz. Saadet devam ediyor. Diyor ki, geziye kiminle katılıyorsun? Murat cevap veriyor. Geziye babamla katılıyorum. Peki sen? Saadet cevap veriyor. Ben geziye annemle katılıyorum. Broşür aldın mı? Hemen bir bakalım soruda ne var? Diyor ki Murat geziye kiminle katılıyor? Hemen bakalım Murat ne diyordu? Geziye babamla katılıyorum diyordu değil mi? Saadet sordu. Evet, Murat geziye babasıyla katılıyor. Harikasın. Az önce ne dedik? Ne dedik? Broşür aldın mı diye sordu Saadet. Şimdi Murat cevap veriyor. Evet, broşürleri Feray dağıtıyor. Ondan broşür aldım. Saadet diyor ki bence çok güzel bir gezi olacak. Murat bence de çok güzel bir gezi olacak diyor. Peki hemen bakalım soruya, diyor ki broşürleri kim dağıtıyor? Broşürleri kim dağıtıyor? Ne diyorlardı? Broşürleri Feray dağıtıyordu değil mi? Öğretmenine de verdi. Evet, broşürleri Feray dağıtıyor. Cevabımız Feray.
Ne yaptılar? Broşürleri aldılar. Evet, aileleriyle konuştular. Geziye gidecek olanlar anne babalarını çağırdılar. Otobüs burada, İstanbul otobüsü. İnsanlar aileleriyle, çocuklar aileleriyle geldiler. Ne diyorlar? İyi yolculuklar diliyorum diyor. Değil mi? Evet. Peki bakalım Murat'ın annesi de burada diyor ki teşekkür ederiz Ahmet Bey diyor. Ne diyor? Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Evet, ne yaptık? Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Afiş, ilan ve broşürü izledik. Değil mi? Çok güzel öğrendik. Harikasınız. Ne yapıyoruz? Bol bol tekrar ediyoruz. Sonra yine burada buluşuyoruz. Şimdilik hoşça kalın.